Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü açılımımız tarot destekli e, kahve falı bakacağız. Bu açılımımızda e, aşk ve e, parayla ilgili e, bir açılım yapacağız. İzleyene e, özel bir açılım olacak. Niyetinizi dileyin. Evet arkadaşlar, aşkla ilgili şunu söyleyeyim size. Ayrılanlar, gelmesini beklediğiniz insanlar, yani e, bu ayın yirmi beşi otuz arası yani e, gelmek üzere. Yani e, yeni bir e, hikaye, yeni bir yani atılım var, yeni bir sayfa var. Bir şeyleri e, değiştirme kararı alacaksınız. Bir şeyleri e, şöyle bir şey var. Artık düzeltme kararı alacaksınız. Yenilenme var hayatınızda. Yani ayrı olanlar e, kesinlikle e, barışma noktasında ve e, bir şeyleri düzeltecekler. Evet arkadaşlar, şunu söyleyeyim, e, hayatında biri olmayan veya e, ilişkisi olmayan e, arkadaşlar, Ağustos'un pardon Haziran'ın sonu, Temmuz'un başı, yani bu iki hafta süre içinde karşınıza yeni bir insan çıkacak ve bunu değerlendireceksiniz. Ve yeni bir e, hayata adım atacaksınız. Aşkla ilgili sıkıntı çeken arkadaşlarım, sorun problem yaşayanlar, herkes e, yeni bir döngüye giriyor. Ve artık e, eski defterleri kapatma aşamasında olacaklar. Tüm sıkıntılarını atacaklar. Bekledikleri insan gelecek. Evet, yüzleşmeler var, konuşmalar var. Yani bu insanlarla ilgili yenilik var, yeni sayfa var. Yani bir şeylere e, karar vereceksiniz. Çok e, bu dönemde yıprandığınız, üzüldüğünüz görünüyor arkadaşlar. Bu e, dönemde nasıl diyeyim size? Yani e, barışıp barıştıktan sonra zaten bir şeylerin acısını çıkaracaksınız. Bazı arkadaşlarım evlilik kararı alacak. Evlilik e, adım atacaklar. Sevdikleri insanlarla. Yeni e, tanışan arkadaşlarım, onlar da bir e, evlilik sürecine girecek. Bir e, yüzük, bir yani hayırlı bir işiniz gündeme gelecek. Evet arkadaşlar, kartımız, kartlarımız bu e, durumları nasıl destekliyor?
Evet. Tüm e, üzüntüleriniz, tüm sıkıntılarınız arkada kalıyor. Kim aşk acısı çekiyorsa, kim aşkı ben bulamadım diyorsa, hepsi e, geride kalıyor arkadaşlar. Ve e, beklediğiniz insan geldikten sonra güçleneceksiniz. Her konuda güçleneceksiniz. Ve e, bir şeyleri artık e, oluruna bakacak, bırakacaksınız, akışına bırakacaksınız. Karşı taraftan takdir alacaksınız arkadaşlar. Yani e, onu beklediğiniz için, yani e, onu sevdiğiniz için takdir alacaksınız, takdir de göreceksiniz. Çünkü e, çift taraflı. Bu insan yirmi beş otuz arası size geliyor. Çünkü e, size ulaşması var. Ve artık yani özlemi son noktayı koyacak arkadaşlar. Ve e, bu aniden olacak ve e, şaşıracaksınız. Birçoğun arkadaşlarımın yani beklentileri, yani e, sıkıntıları, aşk acıları sona erecek. Ve önemli kararlar alacaksınız arkadaşlar. Yuva kurmak isteyen e, arkadaşlar var. Onlarla ilgili e, atımlar yapacaklar. Bir e, düzene oturtturacaklar. Bir e, çok arkadaşımın yani bu aşk konusunda, yani aşkla ilgili düşünceleri e, gerçekleşecek. Tam e, umudu bitmişken, çünkü umutlar tükenmek üzere, artık e, olmayacak şöyle böyle ama e, şu kadarını bilin, hamleler karşı taraftan gelecek. Bunlar e, küs olan arkadaşlarım için geçerli. Yeni tanışan insanlar da karşı taraftan ilk önce e, hamleyi görecekler. Karşı taraftan güven. Yani güven isteyecekler aşkta. Çünkü birçok e, arkadaşımın güven problemi var. Ve e, güven probleminde e, üzülmekten korkan arkadaşlarım var. Hiç tedirgin olmayın. Karşıma çıkacak insan doğru insan mı derseniz, evet, doğru insan. Arkadaşlar e, ayrı olan arkadaşlarım, yani e, ex partneriniz, aklınızdaki kişi yani size e, tüm kalbiyle dönüyor. Yani e, bunu e, göreceksiniz, yaşayacaksınız da.
Evet arkadaşlar, para konusunda e, sıkıntıda olan arkadaşlarımız var. Büyük ihtimal e, iş arayan arkadaşlarımız var. Bu e, iş e, bir hafta on gün içinde size gelecek e, iş fırsatları var. Onları değerlendireceksiniz. İşinde mutlu olmayan e, arkadaşlarım var. İş değişikliği var. Yani iş fırsatı eline geldikten sonra değiştirecek. Para konusunda e, Temmuz'un ortasına doğru rahatlamanız var arkadaşlar. Size beklemediğiniz iki yerden e, para geçmek üzere ve çok sevineceksiniz. Yani bir sıkıntınızı veya bir e, ödemenizi halledeceksiniz. Şu an e, birçok insanın büyük ihtimal kafası karışık iş konusunda, para konusunda. Evet, bir erkekten e, iş yardımı, iş desteği, iş teklifi onlar gelecek. Evet, e, kariyerde ilerlemek isteyenler, kariyerde dönüşüm yaşamak isteyen arkadaşlarım var. Onlarla ilgili bir gelişme olacak. Tüm e, maddi sıkıntılarınızdan, problemlerinizden aniden uzaklaşacaksınız ve hani bir anda dönüşüm yaşayacaksınız. Çünkü her şey yoluna girecek. Yani e, hayatınıza, hanenize maddi, manevi aşk olarak yani bir güneş doğacak ve bunun e, nasıl diyeyim ben size sihriyle veya sürpriz olaylarla yani e, bunlarla yaşayacaksınız ve yüzleşeceksiniz. Tüm e, sıkıntıların karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Çünkü zafer var. Yani elinizde e, bir kupa olabilir, bir bayrak olabilir. Resmi daire ilgili beklentiler olan e, arkadaşlarım olabilir. Onlarla ilgili atılımlar olacak. Ve e, nasıl bir iş istiyorsanız işleriniz, fırsatınız ayağınıza gelecek. Yani e, çok az bir süre beklemeniz gerekiyor. Yani o kadar çok değil. Çünkü e, telefonla haberleriniz var. Mesajlarla haberleriniz var. Bir sözleşme yapacaksınız. Bir kağıt üzerine bu iş sözleşmeleri olacak. Ama e, uzun süre işinde başarılı olacak arkadaşlarım var arkadaşlar. Yani işiniz, işleriniz, sıkıntınız, aşkla ilgili problemleriniz yani aniden yoluna girecek ve e, siz de buna şaşıracaksınız.
Tüm e, korkularınız, yani neye dairse aşk olur, iş olur, para olur mesela, onunla ilgili tüm kaygılarınızı atıyorsunuz ve atmaya an kalmış. Çünkü sürprizler geliyor. Yeni gelişmeleriniz geliyor. İş için yolculuğa çıkabilirsiniz. Yani e, uzak bir şehirden de iş teklifi alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun için de bir görüşmeler yapacaksınız. Şu an e, umutsuz olan arkadaşlarım var ama o bağ çözülmek üzere. Yani her şeyi atılım olarak, yani e, bir e, bir şey vesilesiyle bir şeyler gündeme gelecek arkadaşlar. Bedenen, ruhen temizleniyorsunuz. Önünüz aydınlanıyor. Kapılar açılacak. İş fırsatları, hayatında ilişkisi olmayan, aşk olmayan aşkı bulacak. Yeni e, ex, yani eski pardon eski ex partnerler, görüşmeyenler geliyor. O kapıdan girecek. Kavuşmanız an meselesi. Çünkü sizi güzel bir sürprizler bekliyor arkadaşlar. Şimdilik açılımım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.